Bunların hiçbiri olmayabilirdi. Her şeye sen sebep oldun.
Biraz sakin olur musun sen?
Sen benim sevdiğim adamı öldürdün, farkında mısın? Sevdiğim ne varsa elimden aldın. Her şeyi unutmamı mı bekliyorsun benden?
Biraz sessiz olur musun lütfen? Şimdi sırası değil.
Sen benim hayatımı mahvettin.
Bak, sen de oradaydın. İsteyerek yapmışım gibi konuşma. Bir, bir, bir kazaydı.
O lanet olası kanunların önünde kaza olabilir ama benim gözümde öyle değil anne. Ne olduysa her şey senin yaptıkların yüzünden oldu. O senin söylediğin yalanlar, gizli işlerin, ahlaksızlığın.
Ee, kendine gel artık. Ağır ol biraz. Benimle böyle konuşmaya hakkın yok.
Yalan mı? Ha? Yaptığın şeyler ahlaksızlık değil de ne söylesene?
Bak, benim sevmeye hakkım yok mu? Ben de insanım. Salih Arıtman'la yaşadıklarım yüzünden beni suçlayamazsın. Ayrıca bunu hiç kimseye açıklamak zorunda değildim.